Ay Cemile yenge kusura bakma, seni de böyle donduruyoruz ama doğalgaz açamıyoruz, tasarruf yapıyoruz.
Kız bir şey olmaz, sen deli misin? Ha, sanki ben yabancıyım. Hepimiz aynı durumdayız. Bir tane ayrıca sinir gayet de sıcak vallahi. Bizim evde huh yapıyorsun, duman çıkıyor. Ay Allah'ım, kötü zamanlardan geçiyoruz, hayır olsun vallahi bile.
Sen nasıl oldun, hastaydın?
Kız ay sorma, iyiydim iyi olsun vallahi, kötüyüm hiç yokum böyle, kendimde değilim, takatta değilim. Ay ben geçen gün bir rüya gördüm.
Hayır olsun inşallah.
Kız zaten kötü bir şey olmadan önce ben rüyasını görüyorum biliyor musun? Böyle öğle arasıydı, uyudum biliyorsun, böyle koltuğa uzanmıştım uyudum. Ay o uykuda o 5 dakikalık uykunun içinde bir rüya görüyorum. Rüyanın içinde Allah'ım bu bizim bakanlardır. Fahrettin Koca Sağlık Bakanı, Enerji Bakanı, bilmiyorum birkaç tane daha bakan var yanında biliyorsun. Bunların elinde bir kablo var. Beni kovalıyorlar. O kablonun üstünde de Allah'ım bir ateş var, bir ateş var. Ben bağırıyorum diyorum, Allah'ım beni niye kovalıyorsun sayın bakanlarım diyorum biliyorsun. Ama bunlar böyle güle güle güle, hele o Enerji Bakanı'nın elindeki o kablo Allah'ım öyle bir korkutuyor ki beni. Koşarken o anda karşıma bir anda Sevcan çıkıyor. Ay diyor, herkese tatlış mutluş haftalar diliyorum. Beni YouTube'dan izlemeyi unutmayın. Bu hafta bilmem hangi gazinoda çıkıyorum. Ne kız anam diyorum, beni bırak Allah aşkına, hele benim derdime bak, bunun keyfine bak diyorum biliyorsun. O Sevcan böyle önüme giriyor, benim şey yapıyor. Tabii bir anda yakalandım. O kablo benim bir yerime değdi. Ben böyle bir alev alıyorum Allah'ım. Titreme etkisiyle uyandım. Dedim Allah aşkına Allah hayır etsin. Bu ne rüyaydı öğle arasında ben gördüm dedim. Kapı çalındı, Hasan gitti kapıyı açtı ki fatura gelmiş. Dedi Cemile dedi 578 lira fatura gelmiş. Sen yanlış görmüşsün dedi. Aldım ki yanlış görmüş, yanlış okumuş biliyorsun. Rakamları ters okumuş. 875 lira gelmiş. Anam o faturayı aldım, ne yapacağımı şaşırdım. Nereme sokacağımı şaşırdım o faturayı. Aldım faturayı, 2-3 gün boyunca hayatımı sorguladım. Sular altına girdim, rakamları ağladım. Kendimi sorguladım, evliliğimi sorguladım.
Sigortanın içindeki enerji sistemini tokatladım.
Ya nerede ne hata yaptım ki bu kadar fatura geldi? Kız anam o ayda hiçbir şey yapmadım. Gerçekten Allah belamı versin ki hiçbir şey yapmadım. Ne tavuk patatesi sattım fırına, ne çörek börek yaptım biliyorsun. Ama yalan olmasın, bir defa ağda makinasını çalıştırdım, dedim bu papatyalarımı şey yapayım. Ağda yapayım biliyorsun. Ben bacaklarımı yapmıyorum zaten, kaçtır çok değerli olmuyor. Ama bazı önemli noktalar alınması lazım. Kız o ağda makinasını bir saat çalıştırdım. Dedim artık o olduğu kadar. Aldım tam ağdaya başladım, tam ısınmamış. O ısınması gerekiyor ki işlev görsün. Ben o soğuk ılık bir şekilde yaptım, yapıştırdım. Üstüne çektim yenge yama yuma yama yuma, bazı yerlerinde gelmiş bazı yerlerinde gelmemiş. Yani daha çok bir şey yani. Önünü aldım arkasını almadım. Biliyorsun açık konuşmak gerekirse maymun götü gibi öyle kaldı. Dedim neyse dedim bir daha takmayayım ama zaten yine çıkıyor kökü bende dedim ya. Bu ay önünü almışım, ikinci ayda arkasını yanını öyle yılda bir şekilde tamamlarım. Kız eskiden ayda bir alıyordum, şimdi yılda bir defa almam.
Ay bu kadar fatura gelmiş, ben ne yapacağımı şaşırmışım ya. Ay tasarruf tasarruf tasarruf. Kız ana ben şeyimden tasarruf ettim, hala bu faturalara yetişemiyorum. Doktora gittim, 3 gün boyunca tansiyonum çıkmış, bir türlü düşmüyor. Doktora dedim bunun sebebi nedir? Dedi ki sana elektrik çarpmış dedi. Psikolojik olarak. Ay dedim doğru söylüyorsun. Ondan sonrasında bu oluştu bu tansiyon sıkıntısı, biliyor musun? Bu vakalar vatandaşta çok çıkıyor, elektrik çarpma vakası dedi. Ya dedim doktor bey dedim peki bizim sorumuz ne olacak dedi. Bana ne olacak dedi. Psikolojik olarak kendinizi rahatlatacaksınız dedi. Tamam deyip oturacaksınız, alışacaksınız bu duruma dedi. Ya dedim en kötüsü de bu dedim. Her şeye alışmak alışmak dedim ya. Dedim vatandaşın her tarafında yaralar var, siz bilmiyorsunuz dedim ya. Çırılçıplak yapın, kim neresinde tasarruf etmiş. Ay sinirlendik, çırılçıplak olayım basının karşısına çıkayım dedim, şu halime bakın ya. Geçen ay hiçbir şey kullanmadığım halde bana gelen fatura belli ya. Kız diyorlar o elektrik şeyi de ağda makinesi de bayağı elektrik yakıyormuş, doğru mu? Sen kaç ayda bir alıyorsun? Kız söyle aman ikimiz de sanki ne olacak?
Ay Cemile abla.
Kız biz yan yanayız anlat. Valla ben ayda bir alıyorum artık, yılda bir defa almam. Boş ver. Boş ver güzel kalsın. Aa.
Evet.
Bak benim rüyam nasıl çıktı?